Hepinize merhabalar arkadaşlar. LGS 2025 sınavına giriyorsanız sizlere çok önemli bir video hazırladık. Bu videoyu sonuna kadar izleyin çünkü bu seneki sınavın avantajlarını öğreneceksiniz. Hem bu videoda içiniz rahatlayacak. Yarın sınava çok daha rahat girebileceksiniz bu videoyu sonuna kadar izlerseniz. Şimdi aynı zamanda sizler için bir sınav anı taktik kitabı yaptık. Bu taktik kitabında inanılmaz bilgiler var. Bakın size %100 şunu söyleyeyim ki bu kitaptaki taktikleri hiç duymadınız. Zaten bu kitaptaki taktikleri de duyduğunuz andan itibaren kafanız daha da çok rahatlayacak. Çünkü sınav anında ne yapmanız gerektiği aklınıza gelmiş olacak, öğrenmiş olacaksınız ve sınav anında da sonucunuzu daha iyi bir hale getirebilirsiniz. Bu taktik kitabının linki açıklamada, %100 göz atın, gerçekten çok önemli. Sizi de çok fazla rahatlatacak bir kitap. Neyse, konumuza geçelim. LGS 2025 dostlar. Bu sene sınav gerçekten sizler için iyi olacak ama çalışmayan için sınav kötü, onu söyleyeyim. Yani siz bu sınava çalışmadıysanız sınavınızın iyi geçmesini beklemeyin. Çünkü bu sene LGS 2025 sınavı kolay olmayacak. Ama nasıl kolay olmayacak hocam? Ben çalıştım, sınav zor gelirse benim o zaman notum düşük mü olacak? Hayır dostlar. Bu seneki sınav için tahminimiz orta düzeyde bir sınav. Yani tamamen çalışanın yapabileceği bir sınav. Ve çalışanın da bu sınavda zorlanmayacağını tahmin ediyoruz. Bu seneki sınav 2024 yılına benzemesini, yani geçen seneye benzemesini tahmin ediyoruz. Tabii ki %100 benzemeyecek. İlla ki bir fark olacak. Veya Türkçe zor olur veya inkılap zor olur ama bir dersten biri illaki bir fark edecek geçen sene göre ama yine de çoğunluk olarak geçen seneye benzeyeceğini tahmin ediyoruz. Hocam geçen sene nasıldı? Zor muydu? Hayır. Ne çok kolaydı. Bakın sınav çok kolay değildi geçen sene. Asla değildi. Çok mu zordu? Hayır, o da değildi. Tam olarak orta derece bir sınavdı. Yani öğrencilerimiz girdi, sınavda çalıştığı kadarını yapabildi ve çıktı. Yani tam olarak bu seneki sınavda öyle olacak inşallah. Hiç kimsenin hakkı yenmeyecek. Çünkü sınav kolay olsa sıralamalar kötü olur, standart sapmalar kötü olur, yüzdelik dilim vesaire sizi çok etkiler. Şimdi yüzdelik dilim dedik. Evet, bu da önemli bir konu. Yüzdelik dilimle alakalı ayrıyetten bugün bambaşka bir video yayınlayacağız. Ama bu videoda kısa bir özet geçeyim. Yüzdelik dilimlerin de bu sene kötü olmayacağını tahmin ediyoruz dostlar. Sınav kolay olursa yüzdelik dilimler çok yükselir. Yani zorlaşır. Sizin o liseye gitmeniz çok zorlaşır. Sınav çok zor olursa yüzdelik dilimler genişler, yani düşer. Ama sizin de tabii yapacağınız sonuç düşeceğinden dolayı siz yine istediğiniz liseye girmekte sıkıntı yaşayabilirsiniz. O nedenle sınavın orta derecede olmasını tahmin ediyoruz ki geçen senelerin analizlerine baktığımızda vesaire bu sene sınavın gerçekten orta bir derecede olacağını ve 2024 yılına benzeyeceğini tahmin ediyoruz. Böyle de olursa zaten hem yüzdelik dilimler hem sıralamalarınız gayet iyi gelecek, bir sıkıntı çekmeyeceksiniz. O yüzden bu seneki LGS 2025 açısından bence şanslısınız. Aynı zamanda Yeni nesil sorular sınavda olacak. LGS 2025 sınavında yeni nesil sorular olacak dostlar. Ama bu aşırı aşırı olmayacak. Özellikle sizlere söylemiştik. ODSGM materyal olsun, işte Milli Eğitim Bakanlığı'nın diğer örnek çalışma kitapları soruları olsun. Bu sorulara benzer sorular çıkacak demiştik. Umarız bakmışsınızdır. Özellikle bir de 2024-23 yıllarının yine çıkmış sorularına bakın. 21 ile 22'ye bakmayın çünkü onlar birinci dönemi kapsıyor sadece, ikinci dönemi kapsamıyor. Bu da önemli bir bilgi. Bununla birlikte LGS 2025 sınavının bir diğer güzel avantajı sizler için dostlar, tahminimizce 990 bin civarlarında öğrenci sınava girecek. Bu sene başvurular 1 milyon 30 bin civarlarında sanırım ve o nedenle bu sene sınava katılacak öğrenci de tahminimizce 980 ila 990 bin olur. Şimdi bu sayı yüksek olsa haliyle rekabet yüksek oluyordu. Ama bu sayı geçen seneye benzer. Geçen sene de bu civarlardaydı. Yani 2 seneden beri aynı sayıda öğrenci sınava giriyor diyebiliriz. Geçen senelere, yani 2022 olsun, bu senelere baktığımızda 1 milyon 200 bin öğrenci, 300 bin öğrenci sınava giriyordu LGS sınavına. Ve ayrıyetten şu anki duruma göre bakarsanız artı 300 bin kişi daha sınava giriyor. Yani bu riskli bir şey. İyi bir şey değil. Sınava ne kadar az öğrenci girerse sınavın zorluk derecesi ve sıralamadaki sıkıntılar bir o kadar azalır. Özellikle zaten sıralamadaki sıkıntıların azalacağını bu yüzden de tahmin ediyoruz. Bu sene geçen senelere göre daha az öğrenci girecek ve siz daha rahat bir sıralama yapacaksınız. Bir de özellikle sınavın orta derecede olduğunda varsayarsak gerçekten sizler için verimli bir LGS 2025 senesi olacak dostlar. Bu sene sizler için iyi olacak. Bununla emin olun. Gerçekten bu sene sizin için iyi olacak. Bu süreçte ben sizlerin içinizi rahatlatmaya devam edeceğim. Tabii ki biz burada yalandan bir şeyler söylemiyoruz. Sizin içiniz rahat olsun ama yarın sınava girin. Sınav anında zorluk çekin. Bunu asla yapmıyoruz. Biz aslında sizlere bir yandan gerçekleri söylüyoruz. Bu video aslında size bir yalan motivasyon videosu değil. Tamamen doğru bir motivasyon videosu. Bunu da kafanızdan çıkartmayın. Hani hoca bu şekilde iyi şeyleri söylüyor ama yani yalan mı söylüyor acaba diye düşünmeyin. Çünkü bunlar genel olarak bu şekilde analiz olarak. Gayet iyi yani anlayacağınız. Bununla birlikte baktığımızda tabii ki bu sene her şey %100 iyi gitmez. Bazı kötü şeyler de olacak ama genel olarak bu sene LGS 2025 senesi için güzel bir sene. Yani bu seneki tayfa gayet şanslı, gayet güzel bir sonuç alacak, çalıştığı kadarını alacak. Sınav anı taktikleriyle alakalı kitapta zaten inanılmaz bilgiler var. Sizlere söylediğimiz linkte kitapta inanılmaz bilgiler var dostlar. Ama siz sınav anında yine İyi olan sorularla başlamanızı tavsiye ederim. Yani sizin bilebildiğiniz kolay sorularla başlamanızı tavsiye ederim, kısa sorularla. Çünkü bu şekilde motivasyonunuzu arttırın ve sınav anında da sizler için iyi gitsin. Yani bunun gibi daha inanılmaz bilgiler, hani yaklaşık 20-30 tane taktik bu kitabın içerisinde, alacağınız kitabın içerisinde yer alıyor. Bugün o yüzden kaçırmayın bence o kitabı. Onu da söyleyeyim. Bununla birlikte genel olarak yine bir LGS 2025 sınavının dersten derse zorluğuyla alakalı konuşmak gerekirse matematiğin geçen seneye benzer olacağını, Türkçenin geçen seneye benzer olacağını, zorlaşırsa da arada bir soru farkı olur. Yani geçen sene örnek veriyorum 10 tane zor soru varsa Türkçeden bu sene max 11 veya 12 olur. Yani arada büyük dağlar kadar bir fark olmaz dostlar geçen seneye göre. O nedenle geçen seneye benzeyeceğini tahmin ediyoruz. Türkçenin geçen seneye benzeyeceğini, matematiğin geçen seneden bir tık daha kolay olabileceğini, İnkılap'ın zorlaşacağını, fen bilimlerinin ciddi anlamda yine zorlaşma ihtimalinin olduğunu söyleyebilirim. Din kültürünün geçen seneye benzer olacağını, İngilizcenin de yine geçen seneye benzer, hatta belki de bir tık kolaylaşma bile olabilir bu sene İngilizce'de. Yani dersten derse zorluk açısından da söylemek gerekirse bu. Tabii ki kolaylıktan kastımız geçen seneye göre kolay olur. Yani geçen senenin sorularına bir göz atın. Hala bakmadıysanız bugün gün içerisinde %100 geçen senenin sorularına bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü sizin için ekstra bir artı olacaktır daha doğrusu. O nedenle kesinlikle bir bakın dostlar. Evet, videomuzun yavaştan sonuna geldik. Bu süreçte biz sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Sizlere motive olmaya devam edeceğiz. Motivasyonla alakalı ayrıyetten de bir video planlıyoruz bugün içerisinde. O nedenle motivasyonla alakalı da inşallah bir video bugün çekeceğiz. Dostlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve kesinlikle abonelikten çıkmayın, bildirimleri açın çünkü sizlerin hiç bilmediği bilgiler bu kanalda duyacaksınız. Aynı zamanda videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sağlıcakla kalın. Stres yapmayın. Ben gün içinde zaten sizlere de video göndereceğim. Hatta bir canlı yayın da planlıyoruz. Onu da söyleyeyim. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar.